Merhaba, bugün Siu Lim Tao grubu için yaptığımız çalışmaların hatırlatma videosunu çekiyoruz. Koordinasyon ve akıcılık bizim için önemli. Devam eden şekilde, çünkü arka arkaya gelen yumruklarla başa çıkabilmek için bir blok, iki blok yetersiz kalacak. O yüzden biz aynı elin hemen içeri girmesini sağlıyoruz. Sonra belki bu ve içeri girişler, vuruşlar. Ama bunun için çalışmak adına bunu yapıyoruz. Bakın. Yavaş yapalım. Pak, pak, iç pak, iç pak, bong sağ, bong sağ. Pak, pak, iç pak, iç pak, bong sağ. Bakın içeri, içeri. Bong, bong. Devamı gelebilir. Bu bize birçok olasılığı gösteriyor. Değil mi? Aldık aldık bu vuruşlar. Ya da aldık aldık bunu aldık. Bunu aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada önemli olan diğer husus ne? Pakı yapıyorum, buğum yerinde. Pakı yapıyorum, buğum yerinde. İç pak, iç pak, bong. Yine buğum yerinde. Ve bu şekilde. Evet.